Merhabalar, ben Zafer Aktaş. Bu videoda sizlere bir öğretmen olarak Adobe Connect uygulamasına nasıl giriş yapabilirsiniz, giriş yaptıktan sonra nasıl yetkileriniz var ve bu yetkileri nasıl kullanacağınızı anlatacağım. İlk önce giriş yapmak için sanal sınıf linkine ihtiyacımız var. Bundan dolayı okulumuzun web sitesine giriyoruz. Uzaktan eğitim menüsüne tıklıyoruz. Ardından açılan pencerede hangi sınıfa gireceksek eğer onun linkinin üzerine gidip faremizin sağ tuşuna basıp bağlantı adresini kopyalıyoruz. Ardından tarayıcımızı simge durumuna küçülterek Adobe Connect uygulamasını çalıştırıyoruz. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra karşıma U R L çubuğu çıkıyor. Bu çubuğun içerisine faremizin sağ tuşuna basarak linkimi yapıştırıyorum. Ardından devam et butonuna basarak kişisel bilgilerimi girmek üzere farklı bir pencereye yönlendiriliyorum. Öğretmen olarak giriş yapacağım için kayıtlı kullanıcı kısmına daha önce bana tanımlanmış olan kullanıcı adı ve parolayı giriyorum. Ardından odaya gir diyerek sınıfa bağlanmayı bekliyorum. Sanal sınıfa giriş yaptıktan sonra şimdi toplantıyı, yani dersimi nasıl kayıt altına alacağımı öğreneceğim. Sol üstte bulunan toplantı butonuna tıklıyorsunuz. Toplantıyı kaydet metnine tıklayın. Ardından ad kısmına şurada verildiği şekilde dersinizin bilgilerini girin. Öğretmenin adı, dersin adı, hangi sınıf veya sınıflar, saat kaçta ve dersin olduğu günün tarihini yazıyorsunuz. Ardından tamam diyerek kaydı başlatmış oluyorsunuz. Kaydı başlatmış olduğunuzu da şuradaki kırmızı yuvarlak topa bakarak anlayabilirsiniz. Üzerine tıklayarak kaydı duraklatabilir. Kısa bir ara verdikten sonra kayda devam edebilirsiniz. Eğer tamamen kaydı bitirmek istiyorsanız da kaydı durdur diyebilirsiniz. Ardından bütün öğrencilere mikrofon erişimi vermek istiyorsanız eğer sese geliyorsunuz. Katılımcılar için mikrofon hakları metnine tıklıyorsunuz ve bütün öğrencilere mikrofon erişim hakkı vermiş olacaksınız. Hepsinden geri almak istiyorsanız tekrar ses butonuna, ardından katılımcılar için mikrofon hakları. Zaten gördüğünüz gibi biraz öncekinden farklı olarak sol tarafında bir tik işareti var. Tekrar tıklıyorum. Şu anda bütün hakları ellerinden almış oldum. Öğrencilerin hepsine aynı anda kamera erişim hakkı vermek istiyorsanız kamera simgenizin yanındaki oka tıklayarak Açılan menüde web kamerasını katılımcılar için etkinleştir metnine tıklamanız gerekiyor. Şu anda bütün öğrencilerden kamera erişim hakkını geri almış oldunuz. Çünkü yanında tik yok. Eğer bir daha tıklarsanız ve yanında tik olursa bu bütün öğrencilere kamera erişim hakkı verdiğinizi gösterir. Diyelim ki mikrofonu verdiniz veya kamera erişim hakkını verdiniz bütün öğrencilere ama geri almak istediğinizde bazı öğrencilerde mikrofon hakkı hala saklı tutuluyor ve geri alamıyorsunuz. Bu durumda bütün öğrencilerin tek tek üzerine tıklayarak mikrofonunu devre dışı bırak demeniz gerekiyor. Diyelim ki ders esnasında öğrencileriniz sizin sesinizi az duyuyor. Bu durumda şurada duran mikrofon simgesinin yanındaki oka tıklayın ve ilk önce mikrofonunuzu çalıştırın. Ardından yine yanındaki oka tıklayarak mikrofon sesini ayarla metnini tıklayın ve burada, burada mikrofonunuzun, mikrofonunuzun sesini dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. En yükseğe çekebilirsiniz. Sesiniz çok gürültülü gidiyorsa, çok yankılı gidiyorsa düşürün. Sesiniz az gidiyorsa yükseltin. Yine hoparlörünüzden çıkan sesi ayarlamak için hoparlörün yanındaki oka tıklayın ve burada hoparlör sesini ayarla diyerek hoparlörünüzden, yani size gelen sesi düşürebilirsiniz. Bütün öğrencilere mikrofon verilir mi? Ya da bütün öğrencilere kamera erişim hakkı vermek mantıklı mı? Bütün öğrencilere mikrofon verdiğiniz zaman eğer öğrenci kendi mikrofonunu açıp bırakır ve kapatmazsa sınıfta yankı gerçekleşir ve hiçbir öğrenci hiçbir şeyi anlayamaz, sadece gürültü olur. Kamerayı da yine kendi istediği zaman açar, dersinizi bölebilir. Bunun için öğrenciyle konuşmanız gerekebilir. Öğrencilerle daha önceden sınıf kurallarınızı belirlemeniz gerekebilir. Sohbet alanında diyelim ki öğrencilerin dikkatini dağıtan bazı mesajlar yazılıyor. Bu durumda bütün sohbeti gizlemek için, tamamen kaldırmak için şurada bulunan oka tıklayarak gizle diyorsunuz ve böylece hiçbir öğrenci hiçbir mesajı yazamayacak. Ama geri getirmek istiyorsanız yine bölmeler butonuna tıklayarak şurada bulunan sohbet düğmesine tıklayarak sohbeti seçiyorsunuz ve sohbet bölümü tekrar geri geliyor.
Diyelim sadece var olan mesajları silmek istiyorsunuz. Bu durumda da yine aynı şekilde şurada bulunan bölme seçenekleri butonuna tıklıyorsunuz ve sohbeti sil diyerek bütün mesajları yok ediyorsunuz. Diyelim ki siz var olan düzeni değiştirmek istiyorsunuz. Bu durumda da yan tarafta bulunan paylaşım, işbirliği ve bizim kendi oluşturduğumuz yeni düzen bölmeleri var. Gördüğünüz gibi tıkladığımda düzenler değişiyor. Siz bütün öğrencilerin kameralarını aktifleştirdiğiniz zaman öğrenciler bu küçük bölmede çok küçük gözükeceklerdir ve istediğiniz verimi alamayabilirsiniz. Bu durumda yeni düzen bölmesine geçerek daha büyük bir ekranda öğrencileri görme fırsatına kavuşabilirsiniz. İstemediğiniz öğrencileri sistemden çıkartmak için ise öğrencinin üzerine tıklıyorsunuz. Katılımcılar kısmında var olan öğrencilerin üzerine tıklıyorsunuz. Ardından şurada bölme seçenekleri butonuna tıklıyorsunuz ve seçilen kullanıcıyı kaldır yazısına tıklıyorsunuz. Böylece sistem öğrenciyi dersten atacaktır.